Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Şimdi seninle bir challenge yapacağız. Reverse üstü turnike yapmanı isteyeceğim senden. İki hakkın var. İki hakkında bir basket atabilirsen bu şekilde bizden Blade kazanacaksın. Şimdi seni tebrik ediyorum. Blade'i almaya hak kazandın. Güle güle kullan. Sana reverse üstü turnike yaptıracağız. Bu hareketi yapabilirsen bizden Blade kazanacaksın. Yapabileceğine inanıyor musun?
İnanıyorum abi.
O zaman inanıyorsan topu al. 1'de 0. Bravo. Kardeşim tebrik ediyorum. İkinci hakkında attın. Performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Kötü abi, beklediğimden az.
Olsun. Yine Blade'i kazandın. Reverse üstü turnike yapmanı isteyeceğiz senden.
Evet.
Bu hareketi yapabilirsen eğer ve basket atabilirsen iki hakkında bizden Blade kazanacaksın. Yapabilir misin?
Yaparım abi.
Bravo. Tekte yaptı. En sevdiğim. Kardeşim tebrik ediyorum. Bayağı iyiydin. İlk hakkında attın. Güle güle kullan. Blade senindir artık.